Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un hem meclisteki gergin anlara ilişkin hem de koronavirüsle mücadele ilişkin alınan tedbirleri aktardığı canlı yayında sevgili seyirciler ve devam ediyoruz bizler de. İstanbul Beyoğlu'nda kalabalık noktalara drone ile müdahale ediliyor. Çeşitli noktalardan havalanan dronlar kalabalık alanları belirleyip anında ekiplere bildiriyor. A Haber muhabiri Ramazan Almaçayır'da drone denetiminin detaylarını bize aktarmak üzere Taksim'de bizi bekliyor. Sözü kendisine bırakalım. Ramazan, nedir ayrıntılar?
Hikmet Öztürk, oldukça önemli ve ilginç bir çalışma diyebiliriz. Beyoğlu Belediyesi tarafından Zabıta Müdürlüğü ekipleri dronlardan gelen görüntüler üzerine yönlendiriliyor. Biz yayına başlamadan önce bir iki tanesine şahit olduk. Şu anda da o anonslardan birisi geliyor.
Bilal Bey, şu anki drone görüntülerine göre Kasımpaşa Cuma Pazarı özellikle Pişmaniye tarafında bir yoğunluk var. Hem ilave edelim, vatandaşların sosyal mesafe uyması konusunda e, uyaralım, tamam.
İşte bu şekilde birçok anons gelmişti. Ee, biz de Zabıta Müdürlüğü'nde bir müddet bekledik ve bu noktada e, birkaç devriye çıktı dışarıya. Biz de bir başka devriyeyle hemen e, bu noktada uzun bir pazar var. O kurulan pazarla ilgili de çünkü drone görüntüleri izleniyordu. Yine aynı konuyla bir ihbar geldi. Vatandaşların sosyal mesafe konusuna uymaları yönünde e, drone'dan gelen görüntüler buradaki e, ekiplere bildiriliyor. Ve vatandaşlarımızın herhangi bir sağlık sorunu yaşamaması için e, ve hemen girişte de bunu da görelim. on dört kurala uyulması yönünde Beyoğlu Belediyesi'nin yine uyarısı var. Burada da anonslar yapılarak pazar yerlerinde, sokaklarda, caddelerde sosyal mesafe kurallarına uyulması konusunda tedbirler e, yap, tedbirlerin ciddiye alınması konusunda uyarılar yapılıyor. Beyoğlu Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de şu anda pazar içerisinde uyarıları yapıyorlar. Drone görüntüleri birçok farklı noktadan, Beyoğlu'ndaki bütün cadde ve sokaklardan ilgili lokasyona bildiriliyor. İzlenen görüntüler üzerine de ekipler harekete geçerek vatandaşlarımızı yoğunluk yapılan olan konular yerlerde herhangi bir sıkıntı yaşanmaması, sosyal mesafesi kurallarına uyulması konusunda tedbirlerin alınmasını sağlıyorlar. Şu anda da işte biz de o denetimlerden birine şahit olduk. Zabıta Müdürlüğü'nde görüntüleri inceleyen bir ekip var. Drone görüntüleri oraya geliyor ve o görüntüler eşliğinde de onlarca ihbar geliyor aslında bu yönde. Vatandaşların sosyal mesafe kurallarına uyması açısından o görüntülerin ihbar edildiği adreslere ekipler gidip vatandaşlara bu şekilde çağrılarda bulunuyorlar. Biz de o denetimlerden bir tanesine eşlik ettik diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Hikmet Öztürk.
Ramazan, teşekkürler.